Herkese yeni bir videodan tekrardan selamlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Klasik girişimizi yapalım. Berzahire Tarot Yolculuğu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, abone olan ve olmayan herkesin videomun enerjisine dahil olduğunu biliyorsunuz zaten ve izlediğiniz ana niyet alarak bu videoları hazırladığımı, enerjileri izlediğiniz anı niyet alarak okuduğumu lütfen bilin. Bugün tabii ki de başlıktan da okuduğunuz üzere artık sizden bir şey olur mu? Bu konuda ne düşünüyor? Güncel olarak bu düşüncesine, bu hissine bakmak istiyorum. Artık sizden bir şey olabilir mi? Yani enerjiler hazır mı? Ya da bitmiş bir enerji söz konusu mu? Tabii ki de şöyle bir şey var. Bunlar kesinlikle kolektif açılımlar o yüzden izlerken kendinize özel niyetler almanız çok çok önemli. lütfen kendinizi özel niyetler almayı ihmal etmeyin. Çünkü burada kaç bin kişinin enerjisine girdiğimiz değişkenlik gösteriyor. Bu yüzden bu noktada desteklemeniz gerekiyor mu? Evet desteklemeniz gerekiyor. Yani niyet alarak desteklemeniz gerekiyor. O yüzden niyetlerinizi alarak dinleyin lütfen. Haydi bakalım. Bakalım artık sizden bir şey olur muymuş bu insanın bu noktadaki düşünceleri neler? Yani aslında tabii ki de kolektif enerjiyi okuyoruz. Ee, tekrardan söyleyeyim lütfen kendinize özen niyetler alın ki e, full uyumlanma ihtimaliniz bile olabilir o zaman. Yani enerjiyi nasıl çalıştırırsanız o yönde size geri dönecektir. Bu yüzden çok önemli mi? Evet çok önemli. Tabii ki kartlarımı daha önce karmıştım ama e, muhakkak şöyle sizlerin enerjileriyle de bir karmak istedim. Ve ona göre ilerleyeceğiz. Haydi bakalım. Nasıl enerjiler bizi karşılayacaklar ve nasıl bilgilendirecekler. Haydi bakalım. <laughs> bu arada böyle içimde bir şey var bu arada böyle nasıl diyeyim bir şey mi heyecan yaptınız ya da kolektif enerjisinde mi bir heyecan enerjisi var böyle bir heyecan yaptım sanki bir şey için hani ne için olduğunu da şu anda hissedemedim tam olarak ama bir şey için heyecan yaptım ben sanki bir şeyin heyecanı var gibi hissettim güzel heyecanlardır umuyorum ki güzelliklerin heyecanı olsun ah Hadi bakalım. Şöyle iki tane de buradan bir alalım. En son şu iki destemden de seçmeyi düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Şunlardan da çekmeyi düşünüyorum en son. Bir enerjilerimizi açalım. Bakalım. Hayırlara vesile olsun diyerek hemen şöyle. Haydi bakalım. Hmm. <laughs> Sakin enerjiler. Sakin, güzel. Ben de kendimi öyle tutmaya çalışıyorum şu an zaten. <Gülüyor> <Gülüyor> Şimdi. <laughs> evet, lütfen size gelen bütün bilgilerin en olumluya çevrilmesi niyet ederek alın kabul edin ki güzel bir enerji ağı oluşturalım ve kim için dinliyorsanız açılım bitinceye kadar lütfen o kişiyi gözünüzün önünden götürmeyin ki böyle güzel bir şekilde enerjisini buraya aktarabileyim. Şimdi öncelikli olarak baktığım zaman sizden bir şey olur mu dediğimde zaten burada aslında şöyle göstermek istiyorum iki hayat arasında biri taze biri geçmiş. Yani bir şey yaşamış olsanız da yaşamamış da olsanız hiç fark etmez. Burada bir türlü bu insanın içinde bitmeyen, sonu gelmeyen, bir enerji kanalına, bir enerji ağına sahipsiniz. Sanki kadersel bir ilişki var da burada bir türlü geçiş yapılamayan bir beraberlik ya da tekrar başlanamayan bir beraberlik söz konusuymuş gibi. Sanki sürekli belki ortak bir şarkınız olabilir ya da ortak sevdiğiniz bir şey olabilir. Sürekli sanki bu insanın aklında aynı şeyler, kalbinde, zihninde, ruhumda aynı şeyler dönüp duruyor. Bu hafta kolektif enerjiyi birazcık duygusal gördüm. Özellikle sanki bitirmek istediği bir şey var da bitiremiyor. Yani aslında burada direkt olarak başlığımın başlığımla alakalı şunu söylemek istiyorum bizden bir şey olabilir aslında. Fakat ben eski benim ya da eski dünyamı, eski karakterimi, ne bileyim hayatımda bağımlı olduğumu bağlılıklarımı, özellikle kendime olan sabitliğimi bitiremiyorum. Yani bir basiretsizlik var, bir kısır döngü var sanki, bir kayıp, bir, bir, şey kaybetmiş sanki, bir şey kazanmadan kaybettiğini hissediyor. Aslında iki yılda geçirdiyseniz, ne bileyim belki de hiç zaman geçirmeyip sadece uzaktan da bakıştıysanız, sanki burada e, bir şey kaybettiğini hissediyor fakat bir şey kazanamadığını da hissediyor. Yani burada zaten ne yaşadık ki? Zaten bir şey yani kendisini bu şekilde baskılamaya çalışan bir kolektif enerji var şu anda. Yani tekrardan başlasak ya da bir şeye başlasak sanki ben e, bunu çok zor gerçekleştireceğim. Özellikle burada. Psikolojik boyutta bir sıkıntı yaşadığını hissettim. Yani burada eğer üçlü bir durum yaşanıyorsa, işin içinden bir türlü çıkılamayacak bir haldeyse ya da maddiyatla ilgili döngüsünü bir türlü bitiremeyip sürekli böyle enerjisini sabit tutup adım atmamaya yöneliyorsa bir sıkıntı burada evet hakikaten var ama diyor ki seninle ilgili isteğim bitmiyor. Yani burada nasıl diyeyim? Tekrardan neden olmasın ama zor ve sancılı. Burada basiretsizlik var. Ben tekrar söylüyorum şu 3 aylık süre içerisinde hakikaten böyle çok derin bir şekilde karmalar hissediyorum. E, kişisel danışmanlıklarda daha detaylı tabii ki de karmalardan bahsederken 3 aydır kolektif enerjilerde karmalar var. Ve bu noktada hakikaten enerjimiz çok değişmeye başladı mı? Fazlasıyla değişmeye başladı. Bu yüzden lütfen dikkat ve karma şifası için bana ulaşabilirsiniz muhakkak. Burada şöyle bahsedeyim. Emek veren bir insana karşı duygularını göstermeyen bir insan ya da kendisini farklı gösteren bir insan var. Aslında kendi içinizde kendinizce emek vermiş olabilirsiniz. Fakat sizden daha fazlasını istediğini, fakat bir noktadan sonra nasıl diyeyim, şefkati veya vericiliği ya da ne bileyim hani bakışmanın bile bir dozu olur. Belki onun dozu yoktu sizde. Belki çok fazla verici davrandınız ve aslında şöyle bir şey var. Ondan daha iyi bir konumdasınız. Yani bu e, sevgiyi vermek bile çok kıymetlidir. Herkes veremez ya. Belki çok daha iyi sevgi veriyorsunuz. Ya da işte çok daha ilgi verip çok daha güzel bir şekilde sevebiliyorsunuz. İşte statünüz daha yüksek. Belki daha güzelsiniz. Hani ım, ım. Bulunmaz hint kumaşı modunda bir durumunuz olabilir. Yani burada kendini eksik gördüğü şeyler var. Tekrardan başlamak için ya da başlamak için. Ya da bir fazlalık var. Bir kişi fazlalığı olabilir. Ya da bu kişinin zihinsel faktörlerinin bir takım fazlalıkları olabilir. Yani çok fazla düşünüp çok kuruyor olabilir. E, duygusunu göstermediğini hissettim. Halbuki burada zaten üzerine konuşulmuş, düşünülmüş çok fazla zaman geçmiş bir şey var. Yani da 7 günse bile bu süreç ya da işte 2 ayda tanıştıysanız bile 2 yıl gibi bir yük yaratmış olabilir. Hem kendisinden bahsediyorum bu arada hem de sizden bahsediyorum. Bu yük bir yerden sonra ağır gelir ki zaten gelmeye de başlamış. Çünkü burada duygularımın neden belli edemiyorum? Aslında burada çok güzel bir sorgu hali var. Ne zaman bir, birimiz e, bir sorgu halinde olsak bir taraf muhakkak e, ruhsal boyutta ilerlediğimizi gösterir. Çünkü kendimizi sorgulamadığımız zaman aslında e, doğru olduğumuzu hissederiz. Doğru olmadığımız halde. O yüzden sorgu bence gayet güzel bir şey. Burada şöyle bir şey var. Zaten tercih yapıldı ve zaten uzaklaşıldı. Zaten iki tarafın da tercihi belliydi ya da isteği belliydi. İki tarafın da ne durumda olduğu belliydi zaten. Çünkü şöyle e, her şeyin olması gerektiği yere varacağını söyleyen e, bir insan var. Yani burada akışı kabullenmeye başlayıp olgunlaşmaya başlayan da bir kolektif enerji hissettik mi? Evet, hissettik. Ve burada e, Nasıl diyeyim? Bir şeyle ilgilenen, bir şeye emek veren, kendi çapında kendi kariyerine önem veren, belki çoğu şeyi arka plana atan bir insan varken şu anda ilişkisel konularını, yani sizinle ilgili tekrardan başlanabilir mi noktasında kurduğu hayallerin önünde bir işin de olduğunu ve bir şeyin bitişinin hissettiğini söylüyor. Yani bir şey bitmesi lazım. Zaten gitmiş bir şey var, bitmiş bir şey var burada evet ama Başka bir şeyin de bitmesi lazım. Tamam seninle bitmiş olabiliriz ama başka bir şey daha var burada. Özellikle sorumluluk olabilir. Burada e, evlat gibi ya da işte nasıl diyeyim e, kendisini psikolojik baskı altına sokan bir aile figürü gibi. Yani burada böyle bir üçlü durum yaşanıyorsa durum bu fakat üçlü bir durum yoksa... E, bu insanın kendisini keşfetmesine çok fazla e, vesile olmuşsunuz ve tekrardan ve daha fazla kendisini keşfetmek için ihtiyacı var zaten. Ve e, yine bu haftanın e, güzel ezlerinden biri de varlığınız ya da yokluğunuzun çok fazla bir şey kattığı ve böyle bir sürecin farkındalığında olduk, olduğu bir e, süreçteyiz kolektifin. Yani böyle bir videonun içerisindeyiz şu anda. Yani olması gereken gelişecek dediği bir e, durum söz konusu. Bir şey kabullenmek var. Tamam. Bir şey kabulleniyorum. Ya ben burada mutluyum. E, pardon ben burada mutsuzum. Ya yani da ben şunu yaparken çok mutsuzum. Ya da ben bunu sevmiyorum. Ya bunu yapmak zorundayım. Ya da kendi içime o kadar çok bağlıyım ki hakikaten ya ben şuraya bir tane bir destek almak istiyorum. Yani bu kadar da bağlayan nedir yani hani anlatabiliyor muyum? <laughs> Yani şöyle söyleyeyim çevresindeki insanlar buna çok fazla etkili yani aşırı derecede etkili çevresindeki insanlar. Hani e, yine bu e, haftanın videolarında gördüğüm en baskın enerji sürekli birilerinden korkmak ya da çekinmek ya da belki öyle bir psikolojiyle büyümek hiçbir fikrim yok ama sizin oluşumunuza ve tekrar bir araya gelmek ya da işte... E, Hiçbir araya gelmemişsinizdir. Bir araya gelmenizi yine etkileyen büyük faktörlerden biri. Bu arada onu da söylemek istiyorum. Ve e, burada şöyle bir şey var. Sanki... E, İlk başta çok başkaymış da, sonradan çok başka gördüğünüz bir insan olabilir karşınızda. Yani burada rahatlamaya çok ihtiyacı olduğunu söylüyor ve bir rahatlık döneminden de geçtiğini söylüyor. Belki istediğini aldı hayattan ya da çoğu şeyi yaşadı. Belki flört etmeyi çok fazla dokunmayı da seviyor olabilir. Burada bununla beraber ama bu hayatından uzaklaşmak, flört hayatı ya da işte üçlü ilişkiyi bitirmek. Çünkü burada gözü uzakta olan, mesafe olabilir aranızda ya da çok büyük bir fark olabilir. Gözü uzakta olan bir insan var burada ve bu insanla rahatlamaya çok ihtiyacı var aslında. Şimdi ihtiyacı var neden yapmıyor? Bunun bir ton sebebi olabilir. Yani bunu kişisel danışmanlıkta ya da işte karmik bir etki varsa bu etkiden kaynaklandığını ki çoğu kez karma kaynaklı oluyor. Bunlardan görüp çözümleyebiliyoruz, şifalandırabiliyoruz. Ee, özellikle karmik partnerlik varsa bu noktaya çok fazla çalıştığımızda oluyor mu? Evet oluyor. Ee, bu da sanki ee, nasıl diyeyim? Senin bana öğrettiklerine minnettarım ya da kendimi keşfedip nasıl bir hayata ait olduğumu da gördüğümü hissediyorum aynı zamanda. Yani çok duygusal aşırı flörtöz olmak değil de birine de ee, minnet edebileceğim yani sanki böyle bunu düşse yerden Almayacak bir insanın kendisiyle olan böyle hasta edici bir savaşı. Yani evet tekrardan olabiliriz. Fakat e, ben sana çok fazla minnettarım. Ve sen benden çok daha iyisin. Hatta belki şey bile demiş olabilir. Sen benden daha iyisini hak ediyorsun bile demiş olabilir. Yani... E, Burada sanki kararları veren kendisiymiş de topu sizin elinize bırakmak isteyen. Biraz daha baskınlığı bırakıp yani nasıl diyeyim feminen bir enerji ya da maskülen bir enerji hiç fark etmez. Bu arada inançlarınıza, dinlerinize, yönelimlerinize saygım var. Beni herkes dinleyebilir. Benim herkese saygım var. Rahatlıkla dinleyebilirsiniz. Kadın erkek de demiyorum. Ama maskülenliği ya da işte feminenliği baskın karşıt ruhlar olabilir. Eee ne burada nasıl diyeyim? Böyle bir baskınlığı ya da şüpheyi ya da kendi içinde gösteremediği yönlerini gösterip rahatlayıp biraz da ipleri sizin elinizde bırakıp onu yönetmenizi istiyor sanki. Tekrardan bir şey yapalım ama bu böyle olsun. Fakat ben sanki öz kimliğimi bırakamıyorum. Yani benim öz kimliğim çok dışarı hayatına bağlı. Ya da işte birine bağlanmaya sanki çok müsait değilmiş de bunu sanki sen bana gösterdin gibi. Yani işte bak bunu sen bana gösterdin. İşte ben aslında bu konuda kendimle de yüzleştim dediği bir şey var. Yani flört ya da işte üçüncü ilişki ya da yalan dolan yani bunların hepsini e, kapsayabilir bu söylediğim şey. E, ama sanki böyle hmm, kafasında döndürdüğü bir şey var. Yani bu minnettar olmakla alakalı özellikle yine e, bu haftanın yine ana başlarından bir tanesi kendisini suçlu hissetmek. Kendini aşırı suçlu hissetmek ve e, günaha girmemek ya da günaha girdiyse kendini suçlu hissetmek. Yani burada böyle bir şey söz konusu ve aslında bir düzen istediği bir ruh halinde. Özellikle burada işte evlatlı, analı, babalı böyle büyük bir aileden bahsediyorum aslında bu. E, bunu ben senin ne istiyorum. Ama e, sanki kadersel süreç bu insanın e, özellikle e, iç hayatını, iç dünyasını, iç alemini ve yakın çevresini çok etkiliyor. Yani özellikle ben burada hakikaten kök karma olarak e, baskın bir şekilde anne hissettim. E, ya da annenin kökünden aldığı bir enerji yine olabilir. Ama e, sanki burada kendimden kaynaklı, benim kaderimle alakalı dediği bir durum var. Çünkü zaten rahatlamaya ihtiyacı vardı ya aslında sizinle beraber hem psikolojik olarak hem zihinsel olarak çok rahatlayan da bir insan var. Yani bu arada e, aranızda statü farkı olabilir bu insanla. Statü farkı varsa kendini eksik görmesi kaçınılmaz. Yetersiz görmek, eksik görmek, yetememe duygusu ya da işte bir şeylerin eksik kaldığı ve tamamlanamamak duygulara çok fazla hakim olur zaten. Bu dediğim gibi çok kaçınılmaz bir durum. Şimdi şöyle bir bakmak istiyorum ya. Yani ben direkt olarak benim söyleyeceğim en güzel şey ne biliyor musunuz? Bu insanın iyi ve kötüyü ayırt edebildiği bir süreçte olması. Yani özellikle aslında kendimce savaştığım şeyler beni neden tutuyor? Bu kadar çok Hmm, neden bu kadar bu haldeyim yani ki tılsım iki yani şimdi şöyle ee, hem ee, dış yani yakın çevresiyle uğraşıyor hem kendi içiyle uğraşıyor yani sizden bir şey olması için demek ki burada atlatması gereken bir faktör var bu geçmişte yaşadığı bir aile hayatının psikolojisi bile olabilir yani çok geniş kapsamlı kolektif açılımlar ben kolektif açılımlarda zaman ve bağlantı vermeyi sevmiyorum ama burada özellikle karmik ilişkiler benim için çok ön planda gibi hissettim. Yani burada bir, bir karmik bir ilişkinin ön planda olması çok fazla var. Ama kadersel sürecin sizi sürüklendiği bir durum da söz konusu sanki. Yani size doğru atılan bir enerji var. Size akan bir şey var burada. Kaderde bir şey, bir birlik var sanki. Ama en büyük engelim de ben kendim. Yani bunun farkındayım. Hani bir şey yaşıyorsa da duygusuz bir şekilde yaşıyordur. Yani çünkü kolektif enerjimin çoğu karşılıklı bir sevgiye de karşılıklı bir duygu içerdiği için burada hani bir şey varsa da hayatında bu duygusuzca başka sebeplerden, başka isteklerden yaşanan bir durum diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Yani burada nasıl diyeyim? Belki de çok uzun süre beklediği fakat geç karşınıza çıkan, yaş farkı da olabilir. Ya da farklı bir medeni haldeyken karşılaşmanız. Kesinlikle bunların hepsi çok fazla bu insanın aklını karıştıran faktörlerden biri. Zaten benlik bilinci bilinçsiz bir şekilde yüksek. Yani kendine verdiği değer bilinçsiz bir şekilde yüksek. Bilinçsiz bir şekilde yüksek olan benlik egoistliğe doğru gider. Ya da adım atmamaya ve basiretsizliğe gider. Fakat basiretsizliğin çok büyük kısmı ki kolektif için konuşuyorum. Kesinlikle karmik bağlantılar ve karmik bağlardan kaynaklanan bir durum. Yani burada şöyle söyleyeyim. İkimiz de, ikimiz de bir araya gelip sanki bir mutluluğun eşiğinden döndük. Ya da o kadar çok geciktik ki aslında bu hayatta tanışmaya. Ya da enerjiler o kadar eskidi ki belki süreç içerisinde enerjim çok uzaklaştı ama ben bu uzaklaşmayı sanki artık senin de hayatında biri var ya da artık sen de belki de benden tam olarak uzaklaştın gibi algılamaya başladım. Yani burada istekleri doğrultusunda bir şeyler... E, talep ettiği bir şey var yani bir şey talep ediyor bir şey de sunmak istiyor bir şey de talep ettiği bir şey var burada yani özellikle duygusal olarak ne verdiysen e, ben sana bunları vermek istiyorum ya da ne vereceksen bunları tekrardan yaşayıp yaşatmanı istiyorum yani şunu burada <laughs> bir saniye <laughs> çok özür dilerim bir tane destek almak istiyorum bu neyden kaynaklı yani niye şuydu neden Yani burada artık bekle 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 böyle bir hani deriz ya hani sabır taşı bile çatlar diye ya da işte duvar olsa anlardı gibi bir enerji yani size çok yoram boğan ve ee... Hani sizi şu ölüme götüren en büyük sebeplerden biri. Yani çok fazla beklenmek, çok çok fazla beklemek, çok fazla bazı şeylerin zaman alması, yani bir türlü o enerjinin basiretsiz basiretsizliğin gitmemesi. Yani burada sizden beklediği şeyleri şu an kendisi yapmayı yapmayı çok fazla istiyor. Ama dediğim gibi kendini geri çekmesinde ben çok fazla suçluluk duygusu olduğunu da e, hissettim ve çok fazla ihtiyacı olduğunu da e, çok hissettim ya. Ya burada dedim ya hani ilk başta sanki böyle bir şeyin bir heyecanı vardı. Bir midem ağrıyordu, bir şey oluyordu. Tekrar sanki böyle bir şey oldu. Ben de bir anlam veremedim burada. Yani burada sanki adım atacağının heyecanı olabilir bakın. Burada hakikaten adım atacağının e, heyecanı olabilir. Şimdi ama ee, en çok hakikaten adımı hissettim. Yani zaten dediğim gibi iki aylık süre içerisinde lütfen enerji aktarmamaya dikkat edin karşınızdaki insana. Şimdi buradan kartları aldım. Bunları açacağım. Şimdi ondan sonra en son ne söylemek istiyor diye kart seçelim beraber. Ee, bu arada e, tabii ki de abone olan ve olmayan herkes videolarımın enerjisine dahil. E, fakat karma şifası için ya da işte danışmanlık için enerji kesme motivasyonu için ulaşmak istiyorum diye muhakkak yorumlara yazabilirsiniz ya iletişim iletişim dedik konuşmak konuşmak dedik ama hakikaten kendisi geldi burada bakar mısınız yani der ki iletişim hani burada çok konuşmak istemek de varmış gerçekten var hani bunu artık belli etti yani şimdi şöyle aslında kendini toparlayabildiğini de hissettiği bir dönemde. Yani en ufak bir açık olsa sanki o açıktan girecekmiş gibi. Ee, ve burada şu dönemlerde sizi kıskandığı bir şeyler olabilir. Ya da en son hani dedim ya senin de hani hayatında biri olabilir sanki gibi hissediyorum ben artık. Yani böyle üçlü durumları hissettiği, böyle belki de zoruna giden kaldıramadığı, ruhunun almadığı bir şey var sanki burada sizin hayatınızda olan biri ya da sizin hayatınızda olan bir faktör üçlü bir durum da olabilir. Bu da çok fazla ön planda hissedildiği bir şey var ama üçlü bir durum varsa karşınızdaki insan çok yorgun ve sizinle iletişim kurmaya ihtiyacı var. Bunun için yine cesarete ihtiyaç var mı aslında? Korkaklarla işimiz yok demeyin. Herkes evrime evrimleşir. Üçlü bir durum yaşamıyorsanız eğer. Hayatınızda biri olduğuna dair burada bir şüphe var. Ama bu durumu kendisinin de toparlayabileceğinin gayet farkında. Ben bunu toparlayabilirim ya da istersem bunu öğrenebilirim ya da istersem işte bunu açığa çıkarabilirim dediği bir şey var. Yani burada aslında şifa kartı biraz daha bana böyle yapabilme gücünü hissettirdi. Yapabilirim neden yapamayayım çünkü? Yani burada yine cesarete değiniyor muyum? Evet. Ama kafasında kurduklarıyla ve bir türlü atmadığı adımlarla yine kendini yoran bir insan var. Ama e, şu iki aylık sürece biraz dikkat edin olur mu? Yani enerji göndermemeye dikkat edin. Biraz daha enerjiyi kesmeye dikkat edin. E, çıkan sonucu beraber görelim. Özellikle ben her zaman diyorum söylediğim andan itibaren net olarak enerji kesilirse bir şey gerçekleşir zaten. Şimdi burada kart seçtireceğim size şöyle ee, enerjileri biraz ayırmayı düşünüyorum yani alt alta çekeceğim ki onu destekleyen bir şey olsun desteklesin onu yalnız kalmaz günah yazık şimdi birinci grup ikinci grup üçüncü grup ve dördüncü grup Videoyu durdurup öyle de seçebilirsiniz. Ya da hemen enerjiye girdiyseniz hemen ilk e, grubu seçenlerden başlamak istiyorum. Sana sahip olmama izin ver. Vücuduna arşı. <laughs> yani burada e, buradaki e, biraz daha tensel bir şey olabilir ya da akılda kalmış bir şey, iç içte kalmış bir şey olabilir karşınızdaki insanın. Her şeyden önce ben mükemmel derecede dokunma isteğinin olduğunu ve bunu, bunu bu noktayı belki özlediğini ya da hiç tatmadıysa tatmak istediğini aldım burada. Bu grup karşınızdaki insan biraz şu an terbiyesiz oldu bir dakika. İkinci gruba bakalım. Bu kadar mükemmel olacağını hayal etmemiştim. Sen de beni öyle görüyor musun? Edepsize bak. Şimdi şöyle söyleyeyim. İkinci grubu seçenler karşınızdaki insan aslında şunu söylüyor. Sen benim zannettiğimden daha fazlasısın ve ben bu kadar sevebileceğimi ya da alışabileceğimi ya da isteyebileceğimi düşünmemiştim. Bu kadar bağlı olup ve bu kadar da çok kendi içimde bazı şeyleri yaşayacağımı hissetmemiştim dediği bir durum söz konusu. Ve sen de beni diğerlerinden farklı görüyor musun dediği de bir durum aslında söz konusu burada ve üçüncü grubu seçenlerden devam ediyorum. Seni kaybetmek istemiyorum. Seninle konuşmaktan çok korkuyorum. Yani buradaki cesaret kesinlikle bence bu videoyu seçen bu videoyu izleyenler içindi. Yani burada aslında korkunun ecele faydası yok dedikleri noktada sistem çok devreye girecek. Özellikle burada eşitlenmek gibi bir durum var. Çünkü kaybetme enerjisinin farkında olan bir grup bu. Yani hani <laughs> artık sizin gittiğinizi <laughs> ya da işte onunla konuşsanız size nasıl sizin ona nasıl tepki vereceğinizi çok büyük ve yüksek derecede hesaba katan bir grup bu grup. Ee, özellikle konuşmayı da çok fazla arzulamak ve istemek ee, yine söz konusu. Burada sizde bulduğu enerjide sizi kaybetmeme isteği var aslında. Çünkü bu enerjiyi belki bir daha bulamayabilir ona göre. <gülüyor> <gülüyor> Evet dördüncü gruba baktığımda ee, anladım buraya bir buraya bir destek alalım bakalım şuraya bir tane bir destek almak istiyorum ya hadi bir tane olsun yani şöyle aslında çok fark beni şu dördüncü grup seçenlerin karşısındaki insan diyor ya yani bu grup şunu söylüyor diyor ki ben çok farklıydım ve çok farklı bir insan oldum aslında ee, hakikaten evet zaten sevgi en büyük cevap ama işte bunu gösterememek sana bakış açımın farklı olmasına ya da işte benim belki sevgiye bakış açımın seni sadece farklı şeyler için istemem ya da işte farklı şeyler için başlayıp ondan sonra daha böyle derin bir sevgiye dönüşmesiyle beraber ben asıl ait olduğum kimliğe yavaş yavaş döndüğümü hissediyorum. Ve bu mutluluğu kendim, kendi içinde kendimle seninle beraber yaşamak istiyorum dediği bir durum söz konusu dördüncü ee, grubun. Valla nasıl bir enerjiydi. Şöyle bir kalkalım. Herkese şifa olsun. Abone olan ve olmayan herkese şifa olsun. Karma şifası için ve danışmanlık için ulaşmak isterseniz ulaşmak istiyorum diye yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Onun haricinde enerji kesme motivasyonunu lütfen benden isteyin. Onu okumak bile bir kedi aslan yapabilecek bir noktada. Yeter ki isteyin. Yani yapmak istediğiniz noktada enerjiyi kesebilirsiniz. Herkese şifalar olsun. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.